Şimdi kabul edelim, lüksü sevmeyen yoktur. Lüks bir insan zafiyetidir. Peki biz lüksü neden seviyoruz? Şimdi stüdyomuzda marka uzmanımız Aydoğan Süer bizimle beraber. Hoş geldiniz Aydoğan Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Cuma günlerimizi bilgilendiren doktorumuz olarak sizi dört gözle bekliyoruz.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de çok keyifle geliyorum.
<laughs> Ne mutlu bize. Biz neden lüksü seviyoruz bu kadar Aydoğan Bey?
Şimdi her hafta Cuma günü aslında bilinçli tüketici olmanın temel kurallarını anlattık. Hesaplı alışverişin püf noktalarını anlattık. Tasarruf bilincini anlattık. Dedik ki ülke olarak gerçekten Avrupa'daki ülkeler içerisinde en çok lükse yönelik bakış açısı olan ülkelerden biriyiz.
Evet.
Baktığımızda Türkiye'de 5.5 milyar TL kadar bir lüks pazar var. 2018 itibariyle biz bu oranın 8 milyar TL'lere ulaşacağını görüyoruz. Ve dedik ki gerçekten toplum olarak biz neden lükse düşkünüz? Neden lüksü çok seviyoruz? Biraz bu konulara değinelim. 4 maddede açıklayalım istedim.
Neden seviyoruz? Hemen başlayalım. Lüks ürün ve hizmetlerin en büyük vaadi çünkü kalite diyorsunuz.
Aynen öyle.
Kalite mi vaat eder lüks olması bir ürünün?
Şimdi aslında tabii bu çok göreceli bir kavram. Öncelikle biz gerçekten lüks kime göre, neye göre, hangi gelir seviyesine göre? Yani bir asgari ücretli bir ailenin bugün pazar sabah kahvaltısında kahvaltı çeşidi içerisine bir pastırma koyması da bir lüks aslında.
Yani gelire göre gelirinin maksimumunu kullanabilmesi o ailenin lüks tükettiğini mi gösteren bir belirtidir?
Tabii. Tabii lüks tükettiğini gösterir. Kimi işte geçen bir yazı okudum. İşte ünlü bir sanatçının işte efendim ayakkabılarımı satsam ayakkabılarımın fiyatı bütün sülaleme yeter gibi bir cümle vardı aslında baktığımızda. Gerçekten bu mücevherler, tekneler, otomotivler ciddi bir biz toplum olarak lüks tüketime karşı olan bir merakımız var. Ama bizim öncelikle
Ama lüks zaten bir insan zafiyeti değil midir? Lüksü sevmeyen bir insan yoktur diye düşünüyorum.
Tabii.
İstisnalar tabii ki vardır elbette ki. Ama lüks çok cezbedici bir şeydir. Ve yani bunu sevmemek herhalde mümkün değil ama bunu sevip sevmeme arasındaki bizi zorlayıcı şartları konuşmak lazım.
Tabii ya biz lüks deyince aklımıza gelen ilk şey kalite geliyor mesela.
Yani lüks de olunca kaliteli midir yani?
Evet, kalitelidir algısı oluşuyor. Ha tabii ki şu demek de değil. Yani evet bu anlamda lüks deyince kalite aklımıza geliyor, statü geliyor, kendimizi ödüllendirmek geliyor. Bu gibi algılar içerisine baktığımızda gerçekten bütçemize zarar vermeyecek, gelir seviyemizin üstünde de bir lüks merakımızı aslında kontrol altında tutmamız lazım.
İşte bunu mesela kredi kartlarını zorlayarak gelir seviyesinin çok daha üstünde lüks tüketime meyilli olan tüketiciler ne kadar zorluklar çekiyor, onlardan da bahsedebiliriz değil mi?
Tabii tabii. Yani özellikle bugün baktığımızda kredi kartındaki bu anlamda Türkiye'de alışveriş yapan, tüketim içerisinde olan ve kredi kartlarında bu kadar balon bu rakamların şişmesinin en büyük nedeni de O gelir payları içerisinde baktığımızda, alışveriş payları içerisinde baktığımızda lüks tüketimi olan ağırlıklar görüyoruz. Gerçekten temel ihtiyaçlarımız için mi alışveriş yapıyoruz? Bu içerimizde bütçemizi zarar veren ve zorlayan kısımda gerçekten pay tutan kısım yoksa lüks tüketim mi? Ona gerçekten altını çizerek bakmak lazım.
İhtiyaç mı yoksa lüks mü?
Tabii. Yani haz duygusundan dolayı mı alışveriş yapıyoruz yoksa?
Ya adamın evi yok, arabası yok, çoluğunun çocuğunun karnı aç, son model arabaya biniyor mesela.
Ya tabii bu özellikle televizyonlarda, işte magazin haberlerinde çıkan etkilerin de çok büyük şeyi var. Yani ünlü sanatçıların bu anlamda yaşadığı şatafatlı hayatlar, kıyafetlere ayırdıkları bütçeler. Tabii ki biz toplum olarak bir defa gücü ve şekli çok seviyoruz.
Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar diye.
Tabii. Aynen öyle.
Biraz insanların herhalde irade gücünü zorlayıcı şeyler de izliyorlar.
Ya peki şimdi şeyi yaşamıyor muyuz? Bir yere gidiyorsunuz. Altınızda ünlü bir marka modelinin bir aracı var. Yani garson o anlamdaki valeye o aracın ona ne bir katma değeri var. Ama lüks bir aracı, iyi bir markayı gördüğünde kapınızı çok daha ayrı açıyor aslında baktığımızda.
Oradan daha iyi bir şey bahşiş gelir düşüncesiyle herhalde.
Yani öyle o da var ama biz toplum olarak da gerçekten üzerimizde giydiğimiz kıyafette bile o markanın algısında konuşmalarımız ve tarzımız da değişmeye başlıyor.
İşte ye kürküm ye, Nasrettin Hoca'nın en güzel hikayesi değil midir hocam bu?
Biz de diyoruz ki işte iş görüşmelerine falan giderken de baktığımızda yine Avrupa'da yapılan araştırmalar, aslında bugün Avrupa'da yapılan bir araştırmaya da gerek yok. Bu gözlemlerimizde de ortaya çıkıyor. Yani bakıyorlar, diyorlar ki bir araştırmacı üzerine giydiği bir tane marka, işte logosuyla beraber giydiği gömleğiyle anket topladığında %53 bu anlamda katılım sağlamış. Markasız bir gömlekle bu işi yapmaya çalışmış, %14'lük bir bu anlamda katılım sağlamış.
Ne yapıyor? Marka güven mi veriyor karşıdakine?
Tabii tabii. Yani marka sizin karşınızdaki kişinin ister istemez onun bir statü sahibi olduğunu, belli bir gelir seviyesinde olduğunu, onun daha nitelikli bir insan, daha nitelikli bir kişiyle sanki diyalog kuruyormuşsunuz algısını yaratıyor. Yani aslında toplum olarak biz hep şunu benimseriz. Beni aklımla, zekamla, kişiliğimle, karakterimle değerlendirsin deriz. Ama bakarız ki hepimiz bir iş görüşmesine gittiğimizde ya da bir arkadaş çevresine gittiğimizde en iyi markalı saati takmak isteriz. En iyi markalı ayakkabıyı giymek isteriz.
Bu biraz özgüvensizlik değil mi?
En son teknolojik. Ama bu ne kadar özgüvensizlik gibi gözükse de bunu inkar edebilir miyiz? Yani hepimiz, ki biz de dahil, bir görüşmeye gittiğimizde ne yaparız? İşte örnek veriyorum, bugün stüdyoya geldik. Diyoruz ki en iyi ceketimi giyeyim, işte en iyi gömleğimi şey yapayım.
Ama bu özen vermek, yani bulunduğunuz, gittiğiniz yere saygı duymak, özen vermek başka bir şey.
Yoksa
Bir de sizi izleyecek olan insanları irite etmeye çalışırcasına abartılı markalar ve çok pahalı, bakın ha bunu giymiş dedirtecek boyutta buna çaba sarf etmek ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bunu konuşalım biraz.
aslında şöyle, şimdi ne kadar bunları gerçekten markanın, kılığın, kıyafetin, Çok önemli olmadığını konuşsak da aslında dünyada da gerçekten çok önemli. İçeri girdiğinizde bir patron dünyasında ya da bir iş ortamında yalnızca 3 saniyeniz var. Yani oradaki kişi aslında sözler konuşulmadan sizi beden dilinizden tanımaya başlıyor. Taktığınız saatten, giydiğiniz ayakkabıdan, üstünüzdeki gömleğin markasından ya da saatinizin markasından aslında size ilk puanı, ilk notu ya da size ayıracağı o 3 dakikanın, 5 dakikanın haricinde geriye devam edecek, ondan sonra size sağlayacağı o 20 dakikanın adımını aslında size orada sağlamaya başlıyor. Yani size o fırsatı veriyor.
Size çok komik bir şey anlatabilir miyim? Çok küçük bir şey anlatacağım.
Evet.
Yani ben kelimelerin ve insanın duruşunun kıyafetten ve taşıdığı markadan çok daha büyük marka yaratabileceğini düşünenlerdenimdir açıkçası. Ben bir gün Kadıköy'den bildiğiniz böyle pazar denebilecek hani tezgahtan bir takı beğendim ve aldım kendime bir saat. Ama tamamen çok yakıştığını düşünerek aldım. Daha sonra arkadaşlarımla bir ortama girdiğimde <laughs> bana o saatle ilgili vay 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 yurt dışından 50 bin dolar vardır bu saat falan diye gerçek anlamda o saatin 50 bin dolar olduğunu düşünebilecek bir sohbet yaptılar. Ve ben onlara hayır ben bunu bildiğiniz 20 liraya aldım dediğim zaman hepsi çok şaşırdı ve daha sonra 20 liraya herhangi bir şey alıp bir toplumda gayet kendini iyi bir şekilde temsil edebileceğinin örneği olmuş oldum ben birçok arkadaşıma.
Tabii çok doğru. Yani özellikle aldığınız kıyafetlerde işte geçen yine bir bayan arkadaşım böyle bir espri yaptı. Dedi ki ya ben bir kıyafet aldım ama yani benim böyle bir marka tutkunluğum, marka bağımlılığım yok. Girdim böyle butik, bu bizim şeylerimiz vardır. Sosyete pazarlarımız ki bayanlar bayılır bu sosyete pazarlarına.
Önemli olan yakıştırmak zaten.
Tabii yani böyle çok şık bir kıyafet aldı. İşte Türkiye'nin önemli kulüplerinden birinde içerideyken diyorlarmış ki ya aman Allah'ım yani en sonki İtalya seyahatinden mi aldım? Aslında baktığımızda 30 TL'lik bir elbisenin dışarıdaki 3000 dolarlık alacağı yurt dışındaki bir elbiseyle mukayese edildiğini gördük. Aslında biraz şu var yani şöyle bir algı oluşabilir. Yani biz de mesela toplum olarak imitasyonlara da çok önem veriyoruz. Ama burada bence imitasyon kullanmaktan ise ya üzerinde markası olmasın, düz, düz yani ayırt edemesin.
Takamıyorsan takma.
Karşınızdaki kişi kıyafetinize baksın ama markayı göremesin. Yani tamam markalı ürünün bu anlamda karşınızdaki olumlu bir algı yaratıyor, doğru. Bir statü farkı yaratıyor, kendinizi ödüllendiriyorsunuz. Ama eğer bu bütçeye sahip değilseniz ya da yapacağınız alışverişte gerçekten bütçenize zarar verecek ise ya da bu imkana sahip değilseniz diyoruz ki o zaman bir görüşmede ya da gideceğiniz bir diyalog kuracağınız kişilerin gideceğiniz zaman üzerinizdeki kıyafeti kesinlikle şey yapmayın. Yani markasız bir ürün tercih edin. Bu anlamda o onu ayırt edemez ama o şıklığıyla, o duruşuyla, o sadeliğiyle yine kendinizi ifade edersiniz. Çünkü baktığımızda ne kadar ne olursa olsun marka olan, biz her zaman şunu diyoruz. Marka bağımlısı olmak ayrı bir şey, marka tutkunu olmak ayrı bir şey.
Marka bağımlılığı neden olur?
Marka bağımlılığı neden olur? Şimdi biz aslında birçok markalar pazarlama stratejilerini kurarken daha bir çocuğun çocukluğu itibariyle televizyonlardaki o reklamlar, işte mağazaların o cıvıltılı görkemi, ilk mesela çocuk ayakkabılarındaki işte o renk dönüşümleri, rahatlığı, süreci filan derken aslında biz o dönemden itibaren markalarımız çocukluktan itibaren o markaya bir tutkunluk yarattırmaya başlıyor. Şimdi biz şunu bilmiyor muyuz? Çocukluğumuzda giydiğimiz bir spor ayakkabı markasını gelecekte de aynı markayla devam ettiğimiz birçok insan var. Aslında bir bakıyoruz ki yıllar itibariyle bir marka bağımlılığı oluşmuş. Ona alternatif birçok yan marka var iken biz diyoruz ki yok ya ben yıllardır işte şu ayakkabıyı giyiyorum, bu marka adı altındaki ayakkabıyı giyiyorum ve bunu giymeye devam edeyim diyoruz. Bir süre sonra tabii bu özellikle lüks tüketime, marka bağımlılığa en önemli etkilerden biri de birbirimize karşı olan özentimiz bizim toplum olarak.
Evet.
Yani ben şunu çok işte eskiden beri hatırlıyorum. Yani biz komşularımız vardı işte çocukluğumuzda. İşte komşumuz bir dolap yaptırırdı. Efendim nereden yaptırmış, şuradan yaptırmış. Diğer aileler de kendi içerisinde bir bakardı ki o apartmanda 7 hanede aynı şekilde aynı dolabı yaptırmış. Yani aslında bizde bir yarış, bir marka takıntısı.
Bir de garanticilik var. Onun yaptırdığı iyidir nasılsa diye. Güvenmek de önemli bir şey.
Aslında iyidirin dışında da bir de şey vardır. Yani biz toplum olarak öyle bir şeyimiz var. Yani birbirimize karşı bir özenti durumumuz da çok fazla. Özellikle genç kuşağın buna çok dikkat etmesi lazım. Yani bizler belli yerlerde, belli koltuklarda, belli imkanlarda, belli kariyer aşamasını bir noktadan sonra geldik. Hepimiz şunu söylemeyiz. Yani herkes gerçekten aileden çok zengin olamaz. Olanlar da onu taşıyabilmiştir, üstüne bir birikim yapmıştır. Onlara da saygı duyuyoruz. Ama diyoruz ki gerçekten eşit şartlara sahip olmayan insanlar belli dönemler içerisinde bütçelerini kontrol altında tutarlarsa tasarruf bilinci içerisinde bugün iyi bir markanın ayakkabısını giymeyebilirsin. İyi bir saat, iyi bir markanın saatinden çok daha uygun ekonomik bir saat takabilirsin.
Daha doğrusu iyi demeyelim ama yani çok tanınmış olmayabilir ama gene iyidir.
Evet, çok tanınmış diyelim. Yani aslında iyilik kavramı göreceli bir kavram.
Tabii görecelidir yani.
Tabii.
Bir marka çok tanınıyor diye iyi midir?
Değildir. Bana göre değildir. Yine bu göreceli bir kavram. Yani evet, yani biz bir marka gerçekten etkin mi değil mi sorusu, marka deyince kalitelidir, dayanıklıdır algısı oluşur. Ama biz şunu da yaşıyoruz. Yani bazen o emsale yakın bir ürün alıyoruz. Tabii şu da demek değil. Yani arada fiyat aralığı gerçekten çok uçurum seviyedeyse orada kalkıp da şimdi 20 liraya aldığınız bir şeyi de 2 liraya alıyorsanız o zaman da şey diyeceksiniz. Yani 2 liralık bir ürünün de 20 liralık ürünle aynı olması beklenemez.
Peki bu çantaların
Ama 20 liralık ürüne bir 10 liralık, 12 liralık bir ürünle Yine arada iki katı kadar bir fiyat farkı vardır. O ürünü alırsınız ama aldığınız o 20 liralık ürün kadar ve dayanıklı da çıkabilir. Size çok daha da yakışabilir. Üstünüze çok daha da rahat oturabilir. Bu da dediğim gibi çok bu şey birdir. Yani biraz araştırmakla ilgili, yakışanı bulmakla ilgilidir aslında.
Tabii yani illa çok pahalı olmasına gerek yok.
Aynen öyle.
Yeter ki biraz da insanın kendi görsel hafızasından da bir şeyleri algılaması yeterlidir.
Tabii.
İyi olup olmadığına dair. Sizin burada bir şeyler görüyorum ben.
Evet şöyle.
Onları seyircilerimize biraz paylaşalım.
Şimdi evet biraz önce dedim mi?
Lüksü neden seviyoruz?
Lüksü neden seviyorum? Sırayla başlayalım isterseniz şöyle.
Çok havalı çünkü. <laughs> Çok havalı lüks.
Evet.
Lüks değerli hissettirir.
Şimdi lüks değerli hissettirir.
Mi acaba?
Şimdi lüks değerli hissettirir derken dediğim gibi yani
Şunları şöyle biraz şöyle alabilir miyim?
tabii. Yani siz bugün gerçekten iyi bir marka saati, iyi fiyatlarda alıp bu da sizi mutlu hissettirebilir. Yani marka bir saat takmak ya da marka bir ayakkabı giymek sizi ne kadar iyi hissettiriyorsa gerçekten demin dediğim gibi lüksü ikiye ayırmak lazım. Kime göre, neye göre? İşte 6-7 kişilik bir aile hafta sonu kahvaltısında ekstra kahvaltısına pastırma ekliyor. Ya da diyor ki işte biz bir pazar günümüzde bütçemiz içerisinde bugün sinemaya gidelim. İşte ya da yoğun alışverişin dışında bayram alışverişine biraz daha bütçesini arttırıyor. İşte baktığımızda aslında onun için de bu bir lüks ve kendini değerli hissettiriyor.
Onun için lüks tüketime giriyor.
Biz lüksü onun için çok seviyoruz. Yani bazen kendimizi,
Kendi sınırlarını aşmak mıdır lüks?
tabii kendi bütçemizin sınırlarının üzerinde hareket etmek aslında bizi lükse sokuyor.
Peki bizim zamanımız azaldı. Diğerlerini de hemen paylaşalım sevgili izleyicilerimizle.
Tamam. Lüks markalar güven veriyor. Yani demin dediğim gibi bir iş görüşmesine gidiyorsunuz, bir toplantıya gidiyorsunuz, bir davete gidiyorsunuz. Ne kadar ne olursa olsun sizi kişiliğinizle, karakterinizle tanımaya çalışsa da aslında o üzerinizdeki giydiğiniz kıyafetlerdeki markalar, taktığınız saatteki marka ister istemez karşıda bu anlamda bir güven duygusu oluşturuyor karşıda.
Yani bu markayı tercih edebiliyorsa bu insanın vardır bir bildiği.
İşte burada önemli nokta şu, aşırılıkların önüne geçmek. Yani gerçekten lüks tüketimimizi de bütçemize göre doğru orantılı oluşturabilmek. Yani şunu tamamen diyemeyiz. Ya lüks tüketim olmamalı. Lüks ürünlerden uzak duralım. Yok, böyle bir hayat yok. Demin dediğim gibi bütçemiz içerisinde aynen öyle mükafatlandıracağız.
Ama bunun için de kendimizi parçalamamıza gerek yok.
Mutlaka ki lüks bazen kendimizi iyi hissettiriyor. Çevreye de farklı bir algı yaratıyor. Sizinle ilgili pozitif bir algı yaratıyor. Bunu ne kadar kalben söylemiyor olsam da ama bu işin gerçeği. Yani bu çok önemli, yine bir araştırmada ilginç bir rapor var. Diyor ki Hep yerinde sayan insanlar, inanın ben de ondan sonra ben de bu anlamdaki giyim ve kuşamımdaki markalaşma anlamında, marka bağımlılığı, marka tutkusu anlamında ben de değiştirmeye başladım. Diyor ki koltuklarında yerinde sayanlar, kendini yenileyemeyen insanlar beni bu halimle kabul etsinler, beni bu zihnimle, bu fikrimle kabul etsinler, beni üzerimdeki kıyafetimle ya da saatimle, ayakkabımın markasıyla değerlendirmesin diyen insanlar Avrupa'da yapılan araştırmada hep yerinde sayan, koltuklarda olan insanlar olmuş. Ama şunu yapmış, bilgiyle, donanımla vizyonu birleştirenler işte nedir? İşte gittiği yerdeki o belli standartın içerisinde, o gireceği o ortamın içerisine göre giyinenler, saati takanlar, ayakkabısını giyenler, saçını yaptıranlar kendi gelişimleri içerisinde çok daha etkin yerlere gelmişler ve çok daha başarılı olmuş.
Bence başarı kendi markasını yaratmaktan geçiyor. O insan kendine göre öyle bir marka, yani öyle bir dizayn, öyle bir tasarım yapar ki kendi markasını oluşturur.
Ama
O daha büyük bir aşama bence.
mutlaka önemli, ama mutlaka önemli. Ben özellikle, tabii var.
Var mı başka kartımız bu arada? Onları da çıkartalım.
Yine de hassasiyet göstermeleri gerekiyor. Yani girerken bir görüşmeye mutlaka o üzerlerindeki kıyafete, şeye gösterelim.
Hı hı. Özen göstermeyi kabul ediyorum ama illa da ben oraya gideceğim diye.
Ama var mı etkisi? İnanın var. Yani markanın bu anlamda pozitif bir etkisi oluyor. Evet, lüks ürün ve hizmetlerin en büyük vaadi kalite. Biraz önce değinmiştik.
Hı hı.
Dediğim gibi gerçekten bütçemize göre kaliteli ürünü seçebilmek için bakalım bütçemiz doğrultusunda kalite neye göre kalite, neye göre bütçe?
Hı hı.
Fiyatla kalite denklemini yapmak lazım. Şöyle de bir şey yok. Yani efendim 5 liraya aldığınız üründen de kalkıp da örnek bir 30 liralık gömlek alıyorsunuz. Ama diyorsunuz ki bir iş görüşmesine giderken diyorsunuz ki ben 100 liralık bir gömlek alayım. Bu bir özen. Aslında bir özenmek. İşte bu da bir lüks.
Hı hı.
Yani illa bir mücevher almak, tekne almak, otomotiv almak değil lüks.
Hı hı.
Biz de diyoruz ki burada kalite dengesine bakın. Gerçekten bütçeniz içerisinde eğer orada sürdürülebilirliği sağlayacak daha dayanıklı bir ürün var ise %15, %20 bütçenizi biraz daha zorlayabilirsiniz. Ama o ürünü tercih edebilirsiniz.
Ben bu konuştuğumuz başlıkla ilgili en güzel İngilizlerin lafını zaten hemen hatırlıyorum. Hani ucuz mal alacak kadar zengin değilim derler. Çünkü ucuz mal aldıkça çok çabuk bozulur. Çok çabuk bir yıkamada hemen kumaş bozulabilir. İşte tekrar kullanılamayabilecek hale gelir. Fakat biraz daha yüksek meblağlı, daha lüks bir tüketim yaptıktan sonra onu çok daha uzun yıllar kullanabileceği için daha sürekli üst üste masraf yapmasına gerek olmaz. Hep de bu söylem için İngilizlerin lafı aklıma gelir benim.
İşte geçen hafta konuştuğumuz gibi satış sonrası hizmetler.
Hı hı.
Yani lüks deyince illa bir ürünün markası anlamında düşünmemek lazım.
Evet. Hı hı.
Yani bütçemizin üzerine çıkmak da aslında bir lüks. Biz de diyoruz ki gerçekten orada bütçemizin bir üzerine çıkıp alacağımız ürün lüks kategorisine girecekse orada satış sonrası hizmetlerini ve bu anlamdaki değerini de düşünmek lazım.
Hı hı. Evet. Peki diğer kartımıza bakalım.
Evet, yani biraz önce bu tabii bu
Bunları ben aslında bir eve götürsem bizim kızlara göstermem lazım biraz.
aslında biraz önce dediğim gibi yani Bu gerçekten kalben söylediğim bir şey değil ama dünyada ve toplumlarda gerçekten algı bu yönde.
İnsan psikoloji üzerinde uygulanan bir şey bu.
Gerçekten böyle. Yani bunu çok kabullenmek istemiyoruz ama gerçekten giydiğiniz marka, kıyafetiniz, o lüks içerisindeki ortamınız karşıdaki kişiye bir statü ve bir farklılık, bir statü ve farklılık oluşturuyor.
Şöyle tutalım.
Yani bunun altını çizmek lazım.
Hı hı.
Yani bu ne kadar hayır böyle değil inanmak istemesek de biz kişileri reddetsek de
Reddetsek de <laughs> bir türlü söyleyemedim.
evet,
Lüks, farklılık ve statü sağlıyor maalesef.
statü sağlıyor. Aslında lükse yönelmemizin en büyük nedeni de yani öncelikler içerisinde de.
Aslında bu biraz kestirme yol değil mi? Bir insanı hemen daha böyle kısa yolda algılamak için bir ön yargının getirdiği bir sonuç değil midir bu?
Şimdi aslında Selen Hanım şöyle söylemek lazım. Şimdi bu sadece size ilk algıyı oluşturur.
Hı hı.
Size ilk statü farkı. Sonra sizin bilginiz, donanımınız bu anlamda eksikse orada sınıfta kalırsınız.
Tabii.
Şunu söylüyoruz. Yani bu anlamda lüks giyinmek, marka giyinmek size ilk avantajı sağlar adım olarak.
Hı hı.
Ama bunu arkadan bilginizle, donanımınızla destekleyemezseniz de yolda kalırsınız. Biz diyoruz ki bunu bir önce.
Güzellik yarışmalarında bile bilgi kültür soruları sorulur. Dünyanın en güzel kızlarına mesela dış görünüşleri olağanüstüdür kızların. Fakat genel kültür soruları sorulur ki ilk etaptaki o dış görünüşten aldıkları puandan sonra esas onların bilgi dağarcığı, ne kadar sempatik, ne kadar iletişim içinde olabileceklerinin daha önemli olduğunu anlamak için bakarız ki birinciler daha ziyade daha donanımlı insanlardan seçilir.
Tabii.
Bu da zaten hani lüks tüketimle alakalı bir örnekleme tam birebir olmayabilir ama ne kadar detayların önemli olduğunu gösteriyor.
İlk izlenimde size avantaj sağlıyor.
Başka var mı kartımız?
Yok, kalmadı.
Bitti mi peki?
Evet, yani ilk izlenimde teşekkürler.
Buyurun suyunuzu. <laughs>
İlk izlenim size avantaj sağlıyor. Onu söyleyelim.
Evet.
Yani gittiniz bir görüşmeye, bakımlı olmak, o algıyı oluşturmak size karşınızdaki insandan hem zaman anlamında hem de sizinle ilgili ön yargısını kırmak anlamında size bir fırsat sağlıyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yani hayatta bazı öncelikler var, bunların içerisinde bazı katsayılar var.
Hı hı.
O önceliklere göre hareket etmek lazım. Onun için biz özellikle genç kardeşlerimize tavsiyemiz, görüşmelerinizde, çünkü kariyer hayatlarında gerçekten çok zorlu süreçlerden geçiyoruz.
Evet.
Kendinizi anlatabilmek, doğru ifade edebilmek çok önemli. Biz de diyoruz ki kendini ifade edebilmenin ilk yolu önce doğru bir beden diliyle karşı tarafa yaklaşmak.
Tabii ki.
Beden dili içerisinde de önemli etki ve faktörlerden biri de sizin bu anlamdaki giyiminiz, kuşamınız, saç stiliniz, bakışlarınız, ondan sonra beden diline dönmeye başlıyor. Mimikler bile etkilemeye başlıyor karşı tarafı.
Ne insanlar gördüm, üstünde elbise yoktu. Ne elbiseler gördüm, içinde insan yoktu.
Şimdi aslında çok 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 önemli bir noktaya değindiniz ve biz özellikle şunu söylüyoruz.
Sözü çok güzel bir söz değil mi?
Doğru, evet, bir lüks tüketim olacak. Tamamen lükse yönelik merakı olan insanları da burada yadırgayamayız. Yani bu bir tercih nedeni.
Tabii, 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 tabii.
Kazanmıştır, emek vermiştir. Onların hayatlarına da saygılı olunması.
Ama ne konuştuk başında?
Ama aşırılıkların önüne geçmek lazım.
Bütçeye göre, bütçesi uygunsa, yapabiliyorsa elbette neden yapmasın? Ama bütçesi uygun olmayan insanların illa da lüks tüketeceğim diye kendisini zorlamanın bir anlamı yok diyoruz ve
Tabii sonu. Sapkınlık durumuna geçirmemek lazım ve buradan bir mesaj verelim bütün dünyaya.
tamam.
Diyelim ki yani bugün bakıyorsunuz ki Afrika'daki o aç çocuklar bir ay içerisinde 50 gram et yiyemeyen çocuklarımız var.
Hı hı. Evet, maalesef.
Dünyada baktığımızda aslında aç insanlar yok, aç gözlü zenginler var diyoruz. Lütfen lüks tüketim yaparken de biraz da olsa bütçemizden bir küçük payla da bu dünyadaki bunu bir sosyal sorumluluk olarak bu çocuklarımızı, bu insanlarımızı da destekleyelim.
Unutmayalım diyoruz.
Evet.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi reklam arası veriyoruz ve reklamlar.